Feyenzil ibn Meryem'e aleyhisselam feyahsiru an ebsarihim. Meryem oğlu İsa aleyhissalatu vesselam dünyaya iner. Şimdi bu Buhari'de var, Müslim'de var, Kütüb-i Sitte hadislerin hepsinde var. Efendim, açıkça var. Bütün sağlam kaynaklarda, Ehl-i Sünnet'in bütün kaynaklarında İsa Aleyhisselam'ın ineceği efendim sabittir. Ehl-i Sünnet inancıdır. İnkar edenler Allah muhafaza etsin. Çok büyük bir tehlike içerisindedirler. İmam Alusi, sair ulemadan naklediyorlar. Ümmetin alimleri İsa Aleyhisselam'ın ahir zamanda ineceğini inkar edenlerin kafir olacaklarını söylemişlerdir. Çünkü iman tehlikesi var. Bu kadar hadis var ki hadisler artık mütevatir derecesindedir. Mütevatir ne demek? O kadar sahabeden geliyor ki artık yalan yanlış olma ihtimali yok. Tevatüre ulaşmıştır. Yalan söylemeleri artık mümkün değil. O kadar insandan, sahabeden geldiği için bu rivayetler. Bundan dolayıdır ki İsa Aleyhisselam'ın nüzulüne inanmak, inişine inanmak Hazreti Mehdi'nin çıkışına inanmaktan daha önemlidir. Çünkü Hazreti Mehdi hakkındaki hadis-i şerifler ve rivayetler İsa Aleyhisselam'ın ineceğine dair olan rivayetlere kuvvet bakımından ulaşmaz. En kuvvetli rivayetler kimin hakkındadır? İsa Aleyhisselam'ın ineceği hakkındadır. Çünkü o Buhari'de de var. Çünkü o Müslim'de de var. Ama tabii ki inkar edenlerin freni patlamış. Freni patlayanın nerede duracağı belli olmaz. Onun için adam Diyanet Reisliği yapmış, şunu yapmış, bunu yapmış, bunca Diyanet Reisliği. Bak Diyanet Reisliği, ilahiyat hocalığı demiyorum. Diyanet Reisliği yapmış adamlar da var. Bunlar şimdi bu hakikatleri inkar ediyorlar. Ama bunlar inkar ederlerken tabii ki efendim bir konu konuştuğun zaman o diyorlar ki Kütüb-ü Sitte'de yok bu hadis. Halbuki Kütüb-ü Sitte'nin dışında da dolu kaynağımız var. Ama Kütüb-ü Sitte'de yok diyerekten o meseleyi geçiştirmeye çalışıyorlar. Ama Hazreti Mehdi Kütüb-ü Sitte'de var işte, Ebu Davud'da var, İbn-i Mace'de var, şurada var, burada var. Dediğin zaman Buhari Müslim'de de var ama Mehdi olarak, isim olarak yok. Ama İsa Aleyhisselam indiğinde Mescid-i Aksa'da imam olacak mübarek zat diye geçiyor. Orada Buhari Müslim'de de geçiyor o itibarla ama bunlar işte e, Ebu Davud'da var Kütüb-ü Sitte altı kaynak diyoruz. Bunda var Mehdi deyince ama bu sefer Buhari Müslim'de yok diyerek inkar ederler. Bu sefer İsa Aleyhisselam'ın ineceği Buhari Müslim'de de var dediğin zaman bu sefer Kur'an'da yok diye inkar ederler. Halbuki Kur'an'da da var. Ve innehu le'ilmun lis-sa'ati, kıyamet alametidir İsa diyor Allah Teala. Kıyamete yakın ilmun alemun okunmuştur ki kesin kıyamet alametidir. O geldi mi artık e, doğumu yaklaşmış kadın gibi kıyamet kopmasını beklemektedir.
Daha çok ayetlerde var. Ve in min ehlil kitâb illâ leyu'minenne bi kable. Daha bu konuyu konuşacağız. Önümüzdeki derslerde gelecek. Mesela o, o ayetleri de bu şekilde tahrif ederler, değişik manalarla yorumlarlar ve böylece efendim freni patlayanın nerede duracağı bilinmediği gibi bunlar da ehli sünnet itikadından sıyrıldıkları için artık bunlara inkar kolay geliyor. Allah muhafaza buyursun. Bu kadar hadis-i şerifleri kainatın efendisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bu kadar hadis buyurdu. Bütün kıyamet alametlerini bize duyurdu. Buyurduklarının hepsi, duyurduklarının hepsi o zaman hiçbir alamet bile yokken bakın şimdi yarıdan fazlası çıkmış durumda. Aynen yaşıyoruz ve görüyoruz. Sen şimdi bundan sonraki buyurdukları da çıkmayacak mı zannediyorsun? Aynen çıkacak. Bu bir iman meselesidir. Yani sen nasıl peygambere inanıyorsun da dediğine inanmıyorsun ya? Bu nasıl bir imandır? Ben bundan bir şey anlamıyorum. Ha, hadislerin kaynağını sorabilirsin. E ben de sana kaynağını veriyorum. Buhari diyorum, Müslim diyorum. Buhari'den ileri bir kaynak var mı? Müslim dedim mi, Buhari dedim mi durmayan nerede durur? Cehennemin dibinde durur yani. Bu nereye gidecek yani? Adam durmuyor. Durmuyorsa ondan konuşmayın yani. Men lem yusaddik indel kitabi ve sünneti fe cevabuhu ellâ tucibe ve tesküte. Ayet okuyorsun susmuyor, hadis okuyorsun durmuyorsa onun cevabı diyor, cevap vermeyin, konuşmayın diyor yani. Çünkü bundan tartışmanın bir manası yok. Adam inkar ediyor, hadis-i şerifleri inkar ediyor. Allah muhafaza buyursun. Biz hadislere imanı Kur'an'a imanla eş tutuyoruz. Çünkü amentü billahi ve melâketihi ve kütübü ve rusulü, kitaplara iman neyse iman şartlarından biri de peygamberlere imandır. Peygambere imanın manası nedir sizce? Ben bu zatın Allah'ın elçisi olduğuna inandım demek peygambere imandır. Ama ondan sonra dediklerine inanmadım. O ne oluyor? Yani ben Muhammed Mustafa'ya inandım sallallahu aleyhi ve sellem. Sadıktır, doğrudur, Allah'ın peygamberidir, elçisidir, tamam. O bir şey söylüyor, o düşünmek lazım yani. Öyle her dediğine inanılmaz. Dediğin zaman da o zaman sen iman etmedin. İman senin kalbine girmiş değil. Onun için kim hadisler hakkında şüphe veriyor, milletin kafasını karıştırıyor, bunlara inanılmaz diyor, Allah muhafaza etsin. Kim efendim Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem duyanlar zaman o zaman yazı yoktu, bunlar yazılmadı, çizilmedi, sonradan yüz iki yüz sene sonra çıktı diyor. Bunlar milletin imanına kastetmiş zalimlerdir, Allah muhafaza. Çünkü ne demek yazı yoktu? Sahabe-i kiram Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında yazıyorlardı. Ha, yazıya ihtiyacı olmayanlar vardı, Ebu Hureyre gibi radıyallahu anh. Bilgisayar halt etmiş. Ebu Hureyre olursun tabi yazı, ne lüzum var yazmaya?
Altı ay sonra aynı şeyleri duyduğunu harfi şaşmadan okuyor zaten. O hafıza yazıdan üstündür. Her zaman için. Ama yazı da vardı. Yazan sahabe de vardı. Bunlar hep yazıyla da intikal etti. Böyle şey olur mu yani? Mucizeleri devam ediyor. Zaten buyurulan hadis-i şerifler aynen çıkıyor. Bu da bunu ispat ediyor. Allah Teala peygamber gönderdi. Sallallahu aleyhi ve sellem. De Kur'an indirdi. Kur'an bize kadar ulaştı mı? Ulaştı. Peki o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Kur'an'ı izah etmesi için hadis-i şerifleri Allah ona vahyetti. Hadisler de vahiydir. O Kur'an'ın tefsirini bize kim yaptı? Muhammed Mustafa yaptı. Sallallahu aleyhi ve sellem. Öbür türlü peygambere lüzum olmazdı zaten Kur'an'ı Allah Kabe'nin damına indirirdi. Hepiniz Arapsınız, Kur'an'da Arapçadır, alın okuyun derdi. Ve enzelnâ ileyke zikr. Biz sana Kur'an'ı indirdikse litübeyyine linnâsi mâ nüzzile ileyhim. İnsanlara Allah'ın ne indirdiğini onlara sen açıklayasın diye. Kur'an açıklasın diye demiyor. Sen açıklayasın diye. Burada sünnet devreye giriyor. Yani hadis-i şerifler. E şimdi Kur'an bize kadar kaldı deyip de hadisler yanlıştır, hadislere güvenilmez demek nasıl bir çelişkidir ki? Allah'ın kitabı kalacak, o kitabı izah eden, tefsir eden, anlatan, hükümlerini bize beyan eden hadisler cerh edilecek, efendim tenkit edilebilecek ve güvenilmeyecek durumda kalacak. O zaman o din bize gelmiş olabilir mi? O din bize sağlam kalmış olabilir mi? O zaman biz de herhangi birimiz bu İslam'ı neye göre yaşıyoruz yani? Kıldığın beş vakit namaz neye göredir? Tuttuğun oruç neye göredir? Helalın, haramın, bütün dinin tamamı hadislerden bize ulaşmıştır. Beş vakiti de beş olarak Kur'an'da bulamıyorsun yani. O zaman hadislere taarruz başladığı anda zaten temelinden bina sarsılmaya çalışılıyor ve Kur'an'ın izahı ve tefsiri de ortadan kalkmış oluyor ki Allah muhafaza, hadise iman olmadığı yerde Kur'an'a iman hiç yoktur. Hadise inanmıyorum diyenin Kur'an'a imanı hiç yoktur. Çünkü o Kur'an'ı Allah'tan o almamıştır. Vahiy de ona gelmemiştir. O Kur'an'ı anlamak sade Muhammed Mustafa'ya mahsustur. Sallallahu aleyhi ve sellem anlatmasa Ebu Bekir Sıddık olsan anlayamazsın. Ömer İbni Hattab olsan anlayamazsın. Çünkü sana zekat ver diyor, kaçta kaç vereceğini demiyor. O zaman herhangi bir yönetim gelir, o kırkta bir alır, öbürü de kırkta kırk alır yani. Ama hadis ona kırkta biri koyduktan sonra kimse onu oynatmamıştır. Sen orada zekat ayetine inanırsan da hadisteki kırkta biri kaldırırsan zekat kal kalmış olur mu? He? Namaz ayetine inanırsan da beş vakte beş vakit olduğunu hadislerle ispat eden o hadisleri devreden kaldırırsan efendim o zaman o namaz hükmü kalmış olur mu? Kur'an'da namaz dursun, zekat dursun, hac dursun, oruç dursun. Bunların tatbikatı neye göre yapılacaktır?
Onun için İsa Aleyhisselam'ın ineceğini beyan eden hadisler neyse, namazın beş vakit olduğunu söyleyen hadisler de aynıdır, eşittir. O da Buhari'de, o da Buhari'de. Buna inanmadığın zaman da beş vakte neye göre inanıyorsun yani? Namazı beş neye göre kılıyorsun? Zekatı kırkta bir neye göre veriyorsun? İman bir bütündür, tecezzi kabul etmez. İnkar bir marazdır ve hastalıktır, kanserden beter. Bünyeye bir girdi mi inkar, adam iflah etmez. Allah muhafaza etsin. Aman Muhammed Mustafa'dan sallallahu aleyhi ve sellem. Bir hadis duydunuz, baş tacı edin yani. Ha, kaynak sorabilirsiniz. Ama biz de size kaynağını veriyoruz zaten. Ama sen Ebu Davud diyorum dur, durmuyorsun. İbn-i Mace diyorum durmuyorsun. Buhari diyorum yok. Müslim diyorum yok. Ne diyeceğim sana? Ne diyeceğim sana? Ne okuyacağım sana? Senin imanın yok. Onun için Allah muhafaza buyursun. Sizin aranızda böyle insanlar olduğunu tahmin etmiyorum. Ama tabii civarda böyle insanlar çokça mevcuttur. Hem de camilerde, cemaatlerde, Mekke'de, Tekke'de, her yerde bu inkar edenler çoğaldı, hadis düşmanlığı arttı. Allah muhafaza etsin.